Sıla-i Rahim ziyaretleri. Beyceli Köyü. Tarih kokan eski köy evleri. Mustafa Agay büyüğümüz Beyceli Köyü'nden bahçelerde koyunlar maşallah. Aşağı mahalle Beyceli merkez. Hanımın, eşimin anne evi. Eskiden eski ev vardı burada. Şimdi dayılar oturuyor. Karşı mahalle. Köpekçik bana kızdı. Hanımın dayısı Mehmet Hafızoğlu büyüğümüz. Fındık sezonlarından fındık sezonuna aile bireylerini bekleyen tarihi köy evleri. Sarıhanlar sülalesine ait mahalle. Tarihi köy ambarları. Sarıhanlar Mahallesi.
Orada çok şey çekti ya.
Merkez Mahalle Sarıhanlar ailesine ait. Hafize Sarıhan Çeşmesi iki bin üç yılında yapılmış. Yine köy evlerine ait tarihi ambarlar. Kaç yüzyıllıktır bilmiyorum ama çok eski tarihi bir ev. Asıllık ev. Yine tarihi bir köy evi. Beyceli Sarıhanlar Mahallesi'ne yoldan giriş güzergahı.